Selamünaleyküm arkadaşlar, iyi akşamlar. Ee, şimdi aklıma takılan bir konu var arkadaşlar da onu sizle paylaşmak istedim. Sizlerden de yorum bekliyorum bu konu hakkında. Sizce Mısır piramitleri nasıl yapıldı? Yani e, insanlar tarafından mı yapıldı, varlıklar tarafından mı yapıldı? Bunu ben yıllardır araştırıyorum, bulamadım. Tabii bunun net bir e, bilgisine sahip değiliz. Fakat arkadaşlar şöyle bir düşündüğümüz zaman e, ortalama bir piramit elli üç dönüm araziye inşa edilmiş. Aşağı yukarı en küçüğü iki nokta üç milyon civarı blok taş barındırıyor. Ve bu taşların e, tonaj olarak, ton olarak ağırlıkları ortalama iki buçuk ton. Bu e, blokların e, on beş tona kadar da çıktığı söyleniyor. Yani şu anki yapılan bilimsel araştırmalara göre. Ve arkadaşlar ben bunların bir e, insan tarafından yapıldığını düşünmüyorum. Yani biz şu anda e, şöyle bir teknolojiyle iki buçuk tonluk bir taşı iki yüz otuz metre yüksekliğinde bir yere koymak için e, yeri geliyor kule vinçle bile yetiştiremiyoruz. Yıl iki bin yirmi beş bu teknolojide. E, iki yüz otuz metre küsür civarında bir uzunlukta olan bir yere iki nokta beş ton ağırlığındaki bir kayayı kaldırmak insan işi değil arkadaşlar. Yani bunun ne tarafından bakarsanız bakın insanla yapamazsınız. Hiçbir kaldıraç sistemiyle yok su işte vermişler suyla kaldırmışlar, yok e, kumla kaldırmışlar. Yani mümkün değil arkadaşlar ya. E, bu konu hakkında sizden yorum bekliyorum. Bilgisi olanlar, tahmin yürütmek isteyenler. E, ben şu, şöyle düşünüyorum. E, büyük ihtimalle varlıklar eşliğinde yapıldı arkadaşlar bu piramitler. Yani mantıken ben böyle düşünüyorum. Anunnakiler mi dersiniz, cinler mi dersiniz yani bilmiyorum ama ben varlıklarla yapıldığını düşünüyorum. Sizin e, yorumlarınız neler olacak bakalım. Ne cevaplar gelecek.